Hoş geldin. Bugün seninle birlikte yaklaşık bir beş dakika sonra bulunduğun videodan parasempatik sinir sistemini dengeleyerek, enerjini, auranı, frekansını yükselterek bu videodan ayrılacaksın. O yüzden gel seninle birlikte bu çok kısa, meditatif bir enerji çalışmasıyla enerjini tam anlamıyla dengeleyelim. Sağlıklı bir oturuş bul lütfen. Sırtını hiçbir yere dayamadan, omurganın dik olduğu bir alana geç. Kalçanı iki yana ayırabilirsin. Ya da benim gibi bu oturuş pozisyonunda devam edebilirsin. Şimdi senden istediğim sadece benim göz bebeklerime odaklan. Gözlerini hiç kapatmadan sadece göz bebeklerime odaklan. Sanki uzakta bir noktaya bakıyormuşçasına sadece göz bebeklerime odaklan. Gözlerini her kırpışında göz kapaklarının ağırlaştığını hissedebilirsin. Kirpiklerinin birbirine dokunurken yavaşladığını, asla açmak istemediğini fark edebilirsin. Şimdi üçten geriye doğru sayacağım. Gözlerini hiç ayırmadan sadece bu noktaya odaklan. Üç. Göz kapakların yavaş yavaş ağırlaşmaya başlıyor. Zihnin, bedenin rahatlamaya başlıyor. İki. Gözlerini bana odakladığın alanda etrafın buğulaşmaya başlıyor.
Ve bir. Gözlerini kapayabilirsin. Sağ elinle göbek deliğini tut. Sol elin serbest kalsın. Şimdi burundan derin bir nefes al, şişir karnı. Burnundan derin bir nefes ver, göbek deliğini iyice çek içine. Derin bir nefes al, şişir karnı. Derin bir nefes ver, göbek deliğini çek içine. Derin bir nefes al, şişir karnı. Derin bir nefes ver, göbek deliğini çek içine. Nefes al. Nefes ver. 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 Birkaç nefes dinlen burada. Elini serbest bırakabilirsin. Zihninin iyice gevşediğini fark et. Gözlerin kapalıyken boşluk enerjisine düştüğünü, tüm dış dünyadaki stresin, zorlukların ya da baş edemediğin zorlayıcı acıların varsa onları kapının dışında bıraktığını fark et. Gözlerin kapalıyken vücudunun belli belirsiz sallandığını fark edeceksin. Sakin, kendi merkezinde, burada ol.
Şimdi tutmalı nefeslere geçiyoruz. Derin bir nefes al, tut nefesi. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Serbest bırak nefesi. Derin bir nefes al, tut nefesi. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Serbest bırak nefesi. Derin bir nefes al, tut nefesi. beş, dört, üç, iki, bir. Serbest bırak nefesi. Derin bir nefes al, tut nefesi. beş, dört, üç, iki, bir. Serbest bırak nefesi. Derin bir nefes al, tut nefesi. dört, üç, iki, bir. Serbest bırak nefesi. Derin bir nefes al, tut nefesi. üç, iki, bir. Serbest bırak nefesi. Birkaç nefes dinlen burada. Ayak baş parmaklarından, başın tepesine kadar. Tüm bedeninin sistemik olarak serbest kaldığından emin ol. Fark et. Bedeninde gergin bir yer var mı? Şimdi, birazdan bir frekans dalgası müziğiyle seni baş başa bırakacağım. Lütfen yarıda kapatma. Sadece frekans sesine odaklan. Bu frekans dalgası tüm çakralarını, kalp atışını, tüm kan akışını dengeye getirecek.
Sadece frekansa bırak kendini. Derinleş. Sakinleş. Derinleş. Derinleş. Güvendesin.